Görecek günün var, acelen ne diye kapıda. Annen bekliyor, yolunu gözlüyor.
Ben mikrofonu aldım değil mi?
Çocukları çekip geliyorum ben.
Müslümanlara Aksa Sahra Mescid-i Aksa, aitsin sen Müslümanlara.
Türkiye'de yapılan bu eylemleri, Filistin için yapılan bu eylemleri yeterli buluyor musunuz?
Kesinlikle yeterli bulmuyorum çünkü Türkiye'nin Müslüman nüfusu %90'ın üzerindedir. %90'ın üzerindeki Müslüman halk kendi inancı için vurulanlar ve mazlum duruma düşürülenler için ayağa kalkmadıkça, meydanlara çıkmadıkça, onlarla biz kardeşiz deyip de sahiplenmedikçe ben bunu yeterli bulamam. Hiçbir Müslüman kardeşimiz de yeterli bulmamalı. Aynı şey bizim başımıza gelseydi şu kadarcık bir nüfusun bu kadarcık bir sesini biz bile kabul etmezdik. Bir empatiyle bile insan neyi kabul edip neyi kabul etmeyeceğini, neyi yeterli bulup bulmayacağını aslında kendi de cevaplandırabilir.
Peki yapılan bu eylemlere katılmanın önemi nedir?
Sonuçta Filistin'de mücadele veren, direnen Müslüman kardeşlerimizde bizim bir inanç bağımız var. Onlar da Müslüman, biz de Müslümanız ve Müslüman olduklarından dolayı zaten hınca hınç vurulmuş oluyorlar. Savaş değil ki bu. Savaşların bir ahlakı vardır. Yani bütün insanlar şunu sorabiliriz yani. Savaşın bir ahlakı var. Savaşçılar savaşçılarla savaşırlar ama İsrail'in askerleri bir kadını, bir çocuğu öldürüyorsa, silahsız olan toplumu, vatandaşları, insanları öldürüyorsa bu savaş değildir. Bu katliamın kendisidir, bu hıncın kendisidir, bu intikamın kendisidir. Otomatikman öldürülenler de zaten inancı doğrultusunda olduğu için öldürüldüğünden bunu İsrail'de bakanlıkları da açık açık söylüyor. Yeryüzünde bir Müslüman kalmayıncaya kadar. Aslında hedeflerinde de bu ve kendileri de aşikar bir şekilde ortaya koymuş oluyor ve nesile saldırmış oluyorlar.
Biz de bizim inanç birliğimiz var. Allahu Teala innamal mu'minul ihve diyor. Ancak müminler kardeştir. Biz kardeşiz. Kardeşimize yapılan bize yapılmış gibidir. Etle tırnak gibidir. Tırnağımız kırılıyor. O zaman biz de onların etiyiz. Tabii ki onlarla bir bağımız var ve onlara yapılan bize yapılmış gibidir. Bir diğeri ise kıblemiz bir. Mescid-i Aksa Müslümanlar olarak ilk kıblemiz olduğundan dolayı Mescid-i Aksa'nın korunması ve muhafızlığı sadece Filistinli halka, Müslümanlara ait değildir. Ben Müslümanım diyen her bir ferde aittir. Onun yıkımı için yapılan her tür saldırıya karşılık verme her bir Müslümanın üzerine bir görev olmuş oluyor. Bir yandan da bizim tarihçemizde de bir birlik vardır. Bugün ırkçılık da yapılıyor. Bazı Müslüman kardeşlerimizin kafasında çok değişik sorular olduğu için hala düşünmekten evlerinden çıkamıyorlar. Hala düşünmekten olması gereken yerlerde olamıyorlar. Çok düşünüyorlar maşallah. İnşallah o düşüncelerini doğru bir şekilde sonuçlandırırlar. Bizim tarih birliğimiz de var. Arapçılık, Türkçülük, Kürtçülük yapamayız. Zaten İslam'da bunlar cahiliye adetidir. Kimse ırkını birbirinin üzerine çıkartamaz. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor. Arap'ın Arap olmayana, Arap olmayanın Arap'a hiçbir üstünlüğü yoktur. Üstünlük insanın dini yaşantısındaki hassaslığındadır. En çok kim dini yaşantısında hassaslık gösteriyor ve kalite gösteriyorsa o üstündür. Ve biz bunun yarışını, güzel bir yarışını veririz ve güzel bir mücadelesini veririz. Tarihçede de biz inancımız doğrultusunda birliğimiz, savaşlarda birliğimiz çok olmuştur. Çanakkale'ye gidip insanlar bakabilirler. Çanakkale Savaşı'nı verirken oradan gelen Müslüman kardeşlerimiz bize destek vermiştir. O zaman İslam düşmanlarıyla mücadele veren buradaki halka, oradaki Filistin'den, Gazze'den yardıma gelen, desteğe gelen şehitlerimiz olmuştur. Onların naaşları, onların mezarları da Çanakkale'de bulunmaktadır. Buraya bakmamız bile yeterli. Biz hep bir hareket ettik. Bugün ayrılığın hiç gereği yok ya da bu ayrılığı körükleyenlere bunun önünü açmaya hiç gerek yok. Bu oyuna artık gelmeyelim yani. Birlerimiz çok, o zaman birleşmeye gerek var. Bizi ayırabilecek başka bir şey yok. Hele de şu ortamda, şu şartlarda. Müslüman kardeşlerim, Filistin'deki Müslüman kardeşlerimizin başına gelenler kabul edilebilir bir şey değil. İslami yanımız olmasaydı bile insani yanımız bile kabul edebilir bir durumda değil. Öyleyse adı insan olan her bir insana da düşüyor aslında taraf olmak, sahip çıkmak, bunun yanlış olduğunu ileri sürüp de önüne ket vurmak her bir insanın da üzerine vazife oluyor. Bugün sustuğumuz her bir yanlış yarın bize gelmeyeceği ne malum ki kapıda bu da bekliyor. Beklemiyor değil. Sadece izleyici olmayacağız. Bir gün izlenen de olabiliriz. İzlenen olduğumuzda Neyi bekleyeceksek şu anda onu sergilemenin tam zamanı.
Peki buradan Türkiye'ye ve dünyaya bırakmak istediğiniz bir mesaj var mı?
Türkiye'den önce dünyaya olan mesaj bu savaşı iyi tahlil etmeleri. Bu savaş az önceki dediğim gibi aslında savaşların bir ahlakı vardır. Bu savaşta bir ahlak, bir savaşı göremiyoruz İsrail'den taraf. Çünkü kadın, çocuk ve silahsız olan toplumu vurmak bir savaş değildir. Bu intikamdır, bu katliamdır. Zaten çocukları daha çok öldürmeleri de katliam olduğunu gösteriyor. Bunu bakanlıkları da açıklıyor zaten. Yarın bir gün onlar toplanıp da bize savaş açacak bir güce gelmemesi için çocukları da vurmalıyız deyip kendileri ağızları da söylüyorlar. Daha başka kimden bu gerçekleri duymaya ihtiyacımız olabilir ki? Bundan dolayı çocukların, silahsız olan kişilerin, kadınların ya da erkeklerin, mazlum olan kişilerin bu şekilde üzerlerine hunharca saldırımı, katliamını asla kabul etmememiz gerekiyor ve bu yönde de birleşmemiz lazım. Bütün dünya insanları olarak birleşmemiz lazım. Böyle bir savaşı hiçbir toprak parçasında kabul etmememiz lazım. Bütün insanlığa yapılmış olan bir saldırıdır bu. Sadece oradaki insanlara değil, bütün insanlığa. Bir diğeri Türkiye'deki kardeşlerim için mesajım da şu olur. Bizi bir kılan şeylerimiz çok. Artık bu birleri kırıp da birleri ortadan kaldırmaya çalışanlara önünü açmamamız lazım. O birleri ortadan kaldıranlara destek vermemek, onların önünü açmamamız lazım. Bizim birlerimizi hatırlamamız lazım. Mescid-i Aksa kıblemizdir. Buna sahip çıkmak gibi ve İslam kardeşliğimiz vardır. Bu kardeşliğe sahip çıkmak gibi ve mazlum olan bir yerde Müslümana düşen mazlumdan taraf olmaktır. Mazlumdan taraf olmayanın imanını sorgulaması gerekir. Biz Türkiye halkı olarak tarihçede her bir şehrimiz kendi tarihinde, bu tarihte kendi şehri olarak tarihçede nerede bir zulüm olmuşsa birlik olup kendilerini ortaya koydukları bir tarihçeleri, bir izzetli duruşları olmuştur. Şimdi izzetli duruşun ve bu izzetli duruşların, bu izzetli duruşa sahip olan bütün şehirlerin bir araya gelip de tek bir izzet altında toplanmamız gerekiyor. İnşallah bunu yerine getiririz. Yerine getirenlerin Rabbim önünü açsın ki açıyor. Hala düşünenlerin ise artık düşünmeyi bırakıp da sonuca vardırıp Müslüman kardeşleri adına bir olmayı tercih ederler ve tercih ettikleri kararlarını yaşıyor olurlar inşallah.
Filistin sen yaşa. Bizim kalbimiz yaşamasın. Yeter ki sen yaşa.
7 aydır vahşi zalimlerin tüm zulümlerine sabreden, bize ve tüm dünyaya izzeti, onuru, cesareti, imanı, tevekkülü, sabrı ve daha nicelerini öğreten Gazze halkına selam olsun.
7 aydır devam eden soykırım ve zulme, açlığa, ilaçsızlığa rağmen kendi canı pahasına hastaları için var gücüyle çalışan Gazze'nin şerefli sağlık çalışanlarına selam olsun. Tüm acılara rağmen sabreden, narkozsuz tedavi olan, kan revan içinde hastane köşelerinde yatan Gazze'deki hastalar şifa bulsun. Türkiye'deki hekimler ve sağlık çalışanları olarak sessiz yürüyüşümüzün 27. haftasında yeniden Gazze'yi hatırlamak ve hatırlatmak için toplandık. Bizler 27 haftadır her cumartesi olduğumuz yerdeyiz. Gazze için mücadele eden ruh ile kendi nefsinden başka bir gündemi olmayan ruh her zaman farklı olacaktır. Çünkü insanlık vicdanın sesine kulak verenlerin omuzlarında yükselir ve gelecek adil bir dünya için çaba harcayanların omuzlarındadır. Bugün Gazze'deki zulme susanlar ileride utancından kaçacak delik arayacak ve yargılanmaktan kurtulamayacaklar. Geriye dönüp bakıldığında çaba gösterenlerin gönülleri huzur bulacak. Diğerleri ise vicdan hapishanelerinde ömür tüketeceklerdir. Katil İsrail'in 10 yıllardır sürdürdüğü sistematik işgal ve zulüm 7 Ekim'den bu yana katlanarak devam ediyor. 7 aydır her gün, her dakika Gazze'ye bombalar yağıyor ve şehit haberleri geliyor. Gazze halkı ölümle, açlıkla, hastalıkla boğuşuyor. Gazze'de taş üzerinde taş koymayan işgalci İsrail'in son günlerdeki hedefi ise Refah kenti. Refah, saldırıların başından beri güvenli bir yer olduğu umudu ile 1.3 milyon Filistinlinin sığındığı 55 kilometre karelik bir toprak parçası. Şu an yeryüzünün en kalabalık sahası. Haktan, hukuktan, vicdandan, insanlıktan nasibini almamış İsrail, güvenli olduğu iddiası ile insanları sürüklediği Refah'a da saldırmaya başladı. Adeta bir açık hava hapishanesi olan Gazze'nin dünya ile tek bağlantı noktası olan Refah, içindeki yorgun masumlarla İsrail'in hedefi oldu ve şehit haberleri daha da arttı. Katil İsrail durmadığı için biz de durmuyoruz. Her hafta eylemlerimizi yaparak öfkemizi diri tutuyoruz. <clears throat> Ve zulmü duyuruyoruz. Unutanlara hatırlatıyoruz. Dua ile Allah'tan yardım istiyoruz ve dilimizde Müslüman kardeşlerimiz için duanın olmadığı günden Allah'a sığınıyoruz. Sizlere boykot çağrısında bulunuyoruz. Dünyanın gücünü ticaretle eline almış olan Siyonistlerin ellerinden parayı almak için ömür boyu boykot etmenin parçalanmış bebeklere boynumuzun borcu olduğunu hatırlatıyoruz. İlaç boykotunun önemini vurgulayarak yerli ilaç muadillerini almamız gerektiğini, marketlerde gösterdiğimiz hassasiyeti eczanede de göstermemiz gerektiğini vurguluyoruz. Sigara firmalarının neredeyse hepsinin İsrail'e destek vermek için sıraya geçtiğini hatırlatarak sigarayı bırakmanızı öneriyoruz. Sigarayı bırakmanız için pek çok sebebe ek olarak şimdi çok anlamlı, çok yüce bir nedenin daha olduğunun altını çiziyoruz.
Sizleri Filistin ve Siyonizm konusunda bilinçlenmeye çağırıyoruz. Temiz bilgi kaynağı sınırlı olan Batı'nın bile bu süreçte nasıl uyandığını, nasıl öğrendikleri sayesinde Müslümanların safına geçtiklerini, Amerika ve Avrupa gençlerinin bizden daha ön sıralarda hem de ciddi kayıplar verme pahasına Filistin savunucusu haline geldiklerini göstererek öğrenmenin önemini göstermek istiyoruz. Saldırıyı başlatan tarafın Hamas olmadığını, 70-75 yıldır bizim gözümüzden uzak oldukları dönemde de İsrail teröristlerinin aynı canilikleri yaptıklarını, medyayı ellerinde tutarak istedikleri gibi haberleri manipüle ettiklerini, İsrail sözde devletinin bir yalan makinesi olduğunu, yıllardır mazlumu oynayarak ve herkese antisemitik damgası yapıştırarak nasıl kandırmaya çalıştığını, Siyonizmin parsel parsel dünyayı nasıl ele geçirdiğini, dünya liderlerinin Siyonizm ipleriyle bağlı olduklarını, Filistinlilerin toprak satmadığını, bu meselenin bizim de meselemiz olduğunu, Kudüs'ün bizim kutsalımız olduğunu ve içinde bulunduğumuz durumun Aksa tufanı olduğunu, Siyonistlerin vaat edilmiş topraklar adı altında bizim ülkemize de göz diktiklerini, bugün susarsak yarın sırada bizim de olduğumuzu ve daha nicelerini öğrenmeye, araştırmaya davet ediyoruz. İnsanlık nöbeti tuttuğumuz şu çadırlarda sizleri ağırlamayı istiyoruz. Gelin çay eşliğinde bu konuları konuşup birlikte bilinçlenelim. Vicdanlarımızın sesini açarak dünya ve menfaatlerimizin sesini kısalım. Peki neden? Gazze'de 7 Ekim'den bu yana en az 14 bin çocuk, 10 bini anne ve toplamda en az elde edilen verilere göre 33 bin Filistinli öldürüldü. Bu vahşetin karşısında susamayız. Vicdanımızla, şuurumuzla, duamızla, mesleklerimizle, eylemlerimizle Gazze'deki kardeşlerimizin yanında olmaya devam edeceğiz inşallah. Kanıksamayacağız, normalleştirmeyeceğiz. Sabırla, azimle zulme karşı duranlar olacağız. Dua ile sözlerimizi bitirelim. Bismillah, elhamdülillah, Allahümme salli ala seyyidina Nebiyullah. Allah'ım Gazze'nin ve bizim içinde bulunduğumuz bu imtihanı geçmemizi nasip eyle. Günahlarımızı, işimizdeki aşırılıklarımızı bağışla. Sebatımızı arttır. İnkarcı topluluğa karşı bize yardım et. Dünyanın tüm zulüm altında olan Müslümanlarına kolaylıklar yağdır. İslam alemine birlik, dirlik ihsan eyle. Ümmetin izzetini korumaya çalışan bir avuç mücahide zafer ver. Amin velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.
Sen tüm Müslümanlara Aksa, Sahra, Mescid-i Aksa, aitsin sen tüm Müslümanlara. Aksa, Sahra, Mescid-i Aksa, Ayetsin sen tüm Müslümanlara. Aksa Sahra Mescidi Aksa. Aitsin sen tüm Müslümanlara. Aksa Sahra
Saati tümse tüm Müslümanlara. Atsa sahra tümbidi atsa. Saati tümse tüm Müslümanlara. Atsa sahra tümbidi atsa. Şahit tümse tüm Müslümanlara. Aksa Riyasa Aksiyan Müslümanlara.
Tek de söyleyebilirsin.
Aksa, Aksa,
Kıymetli katılımcılar, yatsı namazına müteakiben kunut namazını kılacağız burada.
Mescid-i Aksa, aitsin sen tüm Müslümanlara.
Lala Paşa Meydanı'nda hepinizi bekliyoruz inşallah.
Müslümanlara.
Aferin sana.
Aksa, Aksa, hain insanlar Müslümanlara.
Müslüman kardeşlerimiz için duada buluşacağız.
Müslümanlara. Hainsin sen Müslümanlara. Sen Müslümanlara hain sen. Müslümanlara hain sen. Sen Müslümanlara hain.
Türkiye'de yapılan ve dünyada yapılan bu eylemleri yeterli buluyor musunuz hocam?
Yani şu an öğrenciler mesela yurt dışında daha çok bunu önemsiyor fakat bizim ülkemizde bu yeterli değil. Özellikle biz Müslüman ülkeyiz. Müslüman ülkelerin bu daha çok sahiplenmesi lazım. Yani Müslüman tek millettir. Birbirlerini savunmaları lazım. Filistin toprak satmış, Hamas başlatmış. Bu tarz şeyler yani bence bırakılması gerekiyor. Hali hazırda çocuklar öldürülüyor. Hastaneler bombalanıyor. Bunları daha çok dikkate alabiliriz. Ve İsrail'in zulmü sadece bugün değil ki. Kaç yıldır, 75 yıldır bu zulme ortaklar, yani her zaman devam ediyorlar ve Filistinli mazlumların arkasında bir devlet yok. Müslüman devletleri, liderler sahiplenmiyor. Fakat İsrail'i destekleyen Amerika'sı var, Avrupa'sı var, İngiltere'si var. Hepsi destekliyor. Yani burada da bizim duruşumuz gerçekten çok mühim. Her gelen bir arkadaş, sayılar birer birer artar. Herkesi davet ediyoruz.
Peki isminiz neden Sessiz Hekimler? Bunun bir anlamı var mıdır?
Yani biz şu anlık sessiz bir şekilde geliyoruz. Özellikle bağırıp çağırarak değil de buna insanların görerek buraya davet edilmesini istiyoruz. Gördüklerine eşlik etmelerini istiyoruz. Yani bağıran kesimler de var fakat biz bu şekilde eylemlerimizi yapıyoruz.
Peki son olarak buradan Türkiye'ye, dünyaya bir mesaj bırakmak ister misiniz?
Yani şöyle tek kısa bir söz söylemek istiyorum. Gerçekten bir zulüm varsa ve sessizlik de varsa sessiz duranlar da bu zulme ortaktır.
Sessiz Hekimler Yürüyüşü'ne neden katıldınız acaba? Katılma nedeniniz nedir?
Katılma nedenim Ağrı'da yürüyüşümüz iptal oldu, eylemlerimiz. O yüzden narkoz verilmiş insanlık, Müslümanlık adına kendi duruşumu göstermek için bu yürüyüşe katıldım. Ayrıca Filistin'de canla başla her türlü olanaksızlıkla çalışan hekimlerin de onları görünür kılmak adına bu yürüyüşe katıldım. Duruşumu göstermek ve aktif olmak istedim.
Sessiz Hekimler Yürüyüşü'ne katılmanın önemini bize açıklayabilir misiniz?
Öncelikle kendimi tanıtayım. Ben meslekte 14. yılımı çalışıyorum. Doktor İbrahim Fatih Doğan. Biz 7 Ekim'den daha öncesinde de kendi çapımızda yapmış olduğumuz boykot durumunu 7 Ekim'den sonra aşikar olan zulmü durdurmak için en azından safımızı belli etmek niyetiyle, zulme karşı sessiz kalmadığımızı göstermek niyetiyle bu eylemlere katılım sağlıyoruz. Organizasyonda görev alan arkadaşlarımızla omuz omuza her hafta, bu hafta 27.sini düzenlediğimiz bir etkinlik bu. Biz devletimizden de bu noktada destek bekliyoruz. Daha somut adımlar atmasını bekliyoruz. Sessiz kalmayacağız. Hakkı haykıracağız. Zulme karşı en azından tek yumruk olduğumuzu göstermeye çalışacağız. Bu niyetle gelip burada duruşumuzu sergilemeye çalışıyoruz.
İçin ne düşünüyorsun?
Çocuklar ölüyor. Herkes zulüm çekiyor. Kahrolsun İsrail.
Bu yürüyüşe farkındalık oluşturmak için, insanların Gazze'yi unutmamaları için, Filistin'i unutmamaları için geldim. Ve orada farkındalık oluşturursak insanlar da böyle yürüyüşe katılırlar.